Swamp Attack oynayacağız. Sesimi açık unutmuşum, özür dilerim. Bugün sizlerle beraber Swamp Attack oynayacağız. Bekleyelim.
Abi Swamp Attack mı oynuyor?
Evet arkadaşlar, evet. Şu an bu boss'tayım. En son videomda
Tamam.
arkadaşlar birinci bölümden başlayıp ya bir bölüme kadar gitmiştik. Ondan sonra ben devam ettim. Video çekemedim. Annem kızdı. Ve 18. bölüme kadar geldim. Şimdi benim 14 tane aküm var. Şimdi ben bu aküleri 15 yapmam lazım. O yüzden hızlı göreve girdim. Hızlı görev yapacağım. Bidon bidon geliyor ya inşallah. Benim için güzel bir rakam. Sizin için güzel mi ben bilmem. Hızlı görevlere girdim arkadaşlar.
Abi bu.
Arkadaşlar kardeşim bana neyse de.
Abi boss bölümüne mi girdin?
He sus, sus Muhammed.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an akümüzü attık. Niye attık? Benim de hiç fikrim yok. Ana. Taktik işe yaradı ya. Geberim lan şerefsizler. Sizi mi çekeceğim oğlum? Seni mi çekeceğim lan? Seni mi çekeceğim? Oho, ok şey yaptı.
Abi hemen bitirdim.
Tamam.
Tamam.
Hey, affedersiniz. Arabanıza bayıldım. Bir günde ne kadar kazanıyorsunuz?
Günde 7.000 lira kazanıyorum.
Gerçekten mi?
O ne?
Evet.
Nasıl bu kadar iyi?
Sessiz ol.
Hı.
Arkadaşlar reklam için özür dilerim. Reklam için özür dilerim. Bizimki de yemiyor anca zır zır zırt. Sıçmak vallahi. Sıç işe, sıç işe, sıç içe.
İşemez ki.
Vallahi 10 numara 5 yıldız keyif ya.
Boz.
Aa doğru, bu çok kötü para veriyordu. 7 güzel para veriyor ha. 7 güzel para veriyor, 10 numara 5 yıldız para veriyor.
Abi. Boz.
Sessiz olur musun? Arkadaşlar kardeşimi uyarayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar kardeşimi uyardım, kardeşimi uyardım. Aha.
Of.
En sevdiğim bataklıkta bu. Gel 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 gel. Yok indiremiyormuşuz. <laughs> Ben sandım indirebiliyoruz. Allahümme salli ala sevdina ve Muhammed. Allahümme deyin saldırın amına. Geber lan şerefsiz.
Abi.
Piu. Piu. Aa oyunun bugünü buldum.
Abi hadi. Abi öylesinde de mi varmış? Ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Lan sana ne şerefsiz.
Uçurtma. Abi uçurtma ne yapar?
Ebenin körünü yapar. Hiç sıkıntı yok. Bum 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 bum.
Ölüyor ya şimdi.
Lan dıngıl lan, ben sizden kurtuldum sanıyordum.
Allah'tan çok hasar vermedi. İkisi beni cortlatırdı vallahi de.
Evet. Evet.
Reklam izleyeceğim, o yüzden sizi durdurdum arkadaşlar.
Zombiye dönüşmüş bir köyde ne kadar hayatta kalabilirsiniz? Bir
Arkadaşlar oyunumuza devam edelim. Kardeşim açtı da ben donumu çekerken. Atom bombası var lan elimden. Nasıl taşıyorsun ki? Çok merak ettim. Hadi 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 hadi. Kale kale kale.
Atom bombası şeyi sana gelsin.
Atom bombasını bulan insan bir şeydi ya. Adını unuttum. Bunu sizlerle paylaştım efendim.
Abi.
Sessiz olur musun lütfen? Video çekiyorum da. Evet. Bu civciv atan var ya, civciv. Civciv. Aha geber. Lan nasıl iş amına koyayım?
Abi olsun.
Ya at gitsin ya vallahi de. Sinir etmeyin beni oğlum. Akü aferin lan sana.
Bana mı?
Akü diyorum geri zekalı ya.
Akü kim?
Akü akü.
Akü neymiş?
Hani şu elektrikli var ya.
Ha ona mı diyorsun Akü?
Hoca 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 hoca.
Abi şunlar ne diyor ya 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 diye.
Lan geç. Woody Rutella çok kötüymüş. Ben niye girdim? Ama yapmak da zorundayım.
Abi ölüyorum.
Ya şunu bir seni bir kesebilir miyiz?
Abi.
Geber ya geber vallahi de. Sinir etti yemin ederim ya.
Ha abi az kalsın ölüyordum.
Oğlum 242 nedir ya?
Ölüyordum.
Sus. Sus gebersin.
Nasıl? Nasıl?
Tamam annem hadi görüşürüz.